Herkese Yürüyen Uçak kanalından merhaba. Ben Feyza. Bugün sizlere ilginç bir sorunun cevabını vereceğim. Sorumuz videonun başlığında anladığınız üzere hapşırırken neden göz kırpmadan duramayız? Gün içerisinde birçok kez hapşırıyoruz ve kesinlikle farkına varmışızdır ki hiç gözümüz açık hapşırmayız. Cevabı aslında çok da zor ve tahmin edilemez bir şey değil. Gün içerisinde defalarca hapşırırız. Her hapşırmada da şöyle bir sallanır ve gözlerimizi kapatırız. İnsanlar bize çok yaşa dediklerinde bile hala kendimize gelmeye çalışıyoruzdur. Peki hapşırma olayında gözlerimizi kırpmamızın nedeni nedir? Hapşırma esnasında büyük bir basınçla dışarı hava püskürtüyoruz. Bu basınç öncelikle çevresel kılcal damarlarımızda olmak üzere vücudumuzda kendini fazlasıyla hissettirir. Başımız ve solunum sistemimiz üzerinde bu denli yüksek bir basınç varken gözlerimizi kapatmamız da koruyucu bir reflekstir. Yüz kaslarımızın hemen hepsi hapşırma esnasında kasılırlar. Gözlerimizin kapanması da hapşırma anında ortaya çıkan otomatik kas hareketlerinden sadece biridir. Evet arkadaşlar, bunun mantıklı açıklaması bu. Demek ki bir refleks işiymiş. Hepsi bizim sağlığımız için, yani bizim yaşamımızı güzel bir şekilde devam ettirebilmemiz için Allah'ın bir lütfu. Bu tür videoları çok sık çekeceğim. Acaba, neden, nasıl gibi soruların cevaplarını sizlerle paylaşacağım. Bu tip bilgilere sahip olmak, bunları öğrenmek istiyorsanız Yürüyen Uçak Facebook sayfasını beğenin ve Yürüyen Uçak YouTube kanalına abone olun. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.